Merhabalar, Kerem ben Defya'dan. Bu videomuzda yer çekimi bazlı portatif, paslanmaz çelik e, su arıtma cihazlarımızın filtrelerin temizliğini göstermek istiyorum. Şimdi bu filtreler bin beş yüz litreye kadar filtreleyebiliyor ya da altı ayda bir değiştirilmesi gerekiyor. E, bu filtreler eğer ki, e, şimdi bu sıfır taktığım bir filtre, e, gözüküyor mu beyazlığı? Bu da bizim yaklaşık e, işte ne bileyim üç haftadır, dört haftadır kullandığımız filtreler. E, aralarında bir renk farkı var. Neden? Çünkü bunlar seramik filtre ve mekanik olarak filtreliyorlar suyu. Haliyle pis suyu yukarı koyuyoruz. Ee, seramik bunun birçoğunu sıfır nokta beş mikrona kadar yüzeyde tutuyor. Yani yüzeyde kalıyor zaten pislikler. O yüzden o, o pisliklerin de yüzeye yapışması gayet normal. O yüzden ayda bir, ne bileyim işte kullanım oranınıza göre e, arada sırada bunu böyle bir fırçayla, şu yumuşak değil de biraz sert tarafıyla, çok da sert olmayan metallerle değil, bunu e, suyun altında temizlediğiniz zaman bunun, alt, bunun içindeki sarılık zaten yok oluyor, gidiyor. E, yapmanız gereken tek şey suyun altında bunu temizlemek. Şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. E, bunu temizlerken bakın burası filtrelenmiş suyun aktığı yer. O yüzden burasını pis bir şeyle dokunmuyor olmak lazım. Çünkü burası artık içme suyumuzun olduğu bölge olduğu için mümkün olduğu kadar temizleme sırasında suyu buraya değdirmeden temizlik yapmak. Ee, şimdi ben akan suyun altında bunu göstereceğim. Renginin değiştiğini göreceksiniz. Ee, bunu arada sırada yapmanızda fayda var. Yaparken sadece çok dikkat etmeniz gereken ikinci bir noktada e, yağlı bir bezle bu işi yapmıyor olmak. Yani yağlı bez ya da elinizin yağıyla bu işi çok yaparsanız sonuçta bu filtreler sıfır nokta beş mikrona kadar delikler e, ve mekanik olarak buradan geçişi engelliyorlar. E, o geçişi engellerken de e, eğer ki siz yağlı bir bezle yaparsanız bu temizleme işini, e, o yağ tabaka oluşturacak ve temizliği, yani filtrasyon işlemini yapamayacak. Yapmanız gereken şey akan bir suyun altında bunu temizlemek. E, bunu şimdi gösterebilirim ve suyun altında temizlemeyi, çünkü daha temizlik daha da belli olacak renklerde. Evet, temizliği yaptık. Şimdi bu biz bunu iki üç haftadır kullandığımız için temizleme sırasında çok belli olmuyor. Böyle bir iki üç aylık kullanma sonrasında süngerle temizlendiğinde hani beyaz kısım sarı kısım acayip belli oluyor. Ee, biz ama çok uzun süre kullanmadığımız için, ama gene de şuradaki kullanılmamış, hiç kullanılmamışla iki üç hafta kullanılmış arasındaki farkı görebiliyorsunuz. O yüzden bu işi hani rengi değişmese bile çok önemli değil. Şey yapıp temizleyip yüzeyindeki pislikleri akıtmakta fayda var. Bunu da işte arada sırada yapmakta fayda var ki seramik filtre e, vazifesini görebilsin.
Bu su akışı, bunu temizlemenize rağmen su akışı yavaşladığı zaman ya da hani böyle filtrasyon süreci iyice artık ya hiç filtre etmiyor dediği zaman artık bu kartuşun ömrü bitmiştir. Yani çünkü bin beş yüz litreyi kendi kafanızda hesaplamanız biraz zor olabilir. İşte altı ayı kaçırabilirsiniz. Ama filtrasyon çalışmamaya başladığı zaman, yani yukarı koyduğunuz su aşağıya iyice geç akmaya başladığı zaman artık biliyorsunuz ki bunu atıp yenisini alma zamanı gelmiştir. Ee, güle güle bunları da kullanınız. Ee, biz ofisimizde, evimizde, her yerde kullanıyoruz. Afiyetten içiyoruz. Teşekkür ediyorum.